Bazen duygularımızın fırtınasına kapılıp olaylara öyle tepkiler veririz ki bağırırız, kırarız, panik oluruz, hatta yanlış kararlar alırız. Sonrasında ise kendimizi çok kötü hissederiz ama buna rağmen benzer bir durumda yine benzer bir tepki veririz. Hı, İşte bu döngüyü kırmamıza yardımcı olan becerinin adı duygularını yönetme, yani duygu regülasyonu becerisidir. Duygu regülasyonu, duygularımızı bastırmadan, fark ederek, anlayarak yönetebilmek demektir. Duygularımızı regüle etmek neden önemli? Çünkü yoğun yaşadığın duyguları yönettiğinde ilişkilerin daha sağlıklı olur, stresin azalır, kararların netleşir ve kendine olan güvenin güçlenir. Kısacası duygularını yönetmek, hayatını yönetmek demektir. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte duygularını düzenlemene yardımcı olacak dört etkili adım. İlk adım, duygunu fark et. Şu an öfkeliyim, kaygılıyım, üzgünüm şeklinde yaşadığın duyguyu tanımla. İkinci adım, farkındalıkla nefes al. Yavaşça üç derin nefes. Bu anında gerginliğini azaltır ve bedenini sakinleştirir. Böylece daha rahat düşünebilirsin. Üçüncü adım, farklı düşün. Bu olaya başka nasıl bakabilirim diye kendine sor. Mesela biri mesajına geç cevap verdi. Beni önemsemiyor diye düşünmek yerine başka ne olabilir diye sor kendine ve belki yoğun olabilir diye farklı bir bakış açısı dene. Son adım, tepki verme, yanıt ver. Tepki içgüdüseldir, yanıt ise kontrollüdür. Tepki vermek, duygunun seni sürüklemesidir. Mesela öfkeliyken bağırmak gibi. Yanıt vermek ise bir adım geri çekilip bilinçli bir seçim yapmaktır. Yani bağırmak yerine şu an sinirliyim, sonra konuşalım diyebilmektir yanıt vermek. Unutma, duygularımızı regüle etmek, pratikle öğrenilen ve her tecrübeyle gelişerek seni daha güçlü yapan bir beceridir. O halde bugün yaşadığın küçük bir olayda bu dört adımı denemeye ne dersin? Farkı hissedeceksin.